Abi duvara değme abi.
Samet.
Şu an tam var ya, kuyruğundayız bak şu an. Tam bak tam. Tam zamanı şu an aslında bu geri gitmesi.
Tamam, sakin.
Şöyle bir açı.
Devam mı?
Sadece baş.
Sen de bu kollar. Geldiğinde sedye hazır mı orada?
Hazır.
Sedye hazır.
Hazır.
Evet, sedye burada hazır.
Ucunu buraya. Daya abi ucunu buraya.
Aşağı doğru uzat.
Şey.
İşler gelsin. İp ayrı. Abi.
Aşağı mı geliyor?
İp bende, tamam.
Tamam.
İp,
İp bende, bende.
Sen...
Sen sırtını oraya taşı.
En tehlikelisi var şu demir.
Hayır. Sizde. Halatlar.
Sedyeyi yukarı çek. Çek yukarı sedyeyi. Çek çek çek.
Hadi.
Çek. Hadi arkadaşlar, hadi. Çek. Çek.
Tamam, düzelt düzelt düzelt.
Düzelt.
İpi, halatı sal, halatı, halatı sal.
Halatı bırak.
Halatı sal.
Tamam.
Halatı bırak.
Halatı sal. Halatı gevşet şuraya.
Tamam. Tamam.
Düşürmeyin, düşürmeyin, düşürmeyin.
Tamam, hayır, tamam.
Al battaniyeyi.
Çek.
Battaniyeyi, battaniyeyi.
Çek.
Ayak altına bırak. Ayak altına bak.
Dönüyoruz. Dönüyoruz.
Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Bravo.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun.